Duyuyor musunuz beni? Çıkarın beni buradan, çıkarın!
Ne yapıyorsunuz lan?
İdris, bakış açını değiştiriyoruz ki söyleyeceklerini hatırlayasın.
Konuşmayacaksın yani öyle mi? Ha? Bana bak.
Kürşat!
Hey. Sen bilirsin.
Kürşat! Oğlum biz seninle aynı kandanız. Bu kanı bozağa inanma.
Kes lan! Ne ayna kanı? Yıllarca inandıklarımı, değerlerimi sömürdün durdun. Kansız herif. Söyle kız nerede?
Bana bak ulan. Zamanın daralıyor.
Eh.
Ya paşa paşa konuş ya da seni kaldırmazsın şimdi ha! Konuş! Kız nerede?
Tamam. Bırakın konuşacağım.
Çek, çek, çek! Çek!
Gel buraya. Gel buraya. Adam ol. Aferin. Şimdi öt bakalım. Kız nerede? Kız nerede lan?
Dağ evinde. Babasının yanında.
Babasının mı?
Babasının.
Sen babasının mı dedin lan?
Sağır mı oldun? Babasının yanında.
Bana bak. Bak bana doğruyu söyle. Pelin'i Tarık Akça mı kaçırttı?
İndirin lan beni. İndirin lan beni. Oğlum indirsenize.
Baba. Şirin evde yok. Sen gördün.
Ne demek yoktur? Nereye gider bu kız bu vakitte?
Ne bileyim ben baba. Cennetle kavga etmiş. Vurmuş kapıyı çekmiş gitmiş.
Hangi birine yetişeyim ben baba? Söyle Allah aşkına.
Ne diyeceğiz oğlum, bu vakitte nerede bulacağız kızı?
Ben de bilmiyorum. Sokağa çıkıp bakacağım. Herhalde bir gören vardır. Belki okul arkadaşındadır. Hadi ben gidiyorum baba.
İnsan toprağından ayrılınca köksüz kalır. Kökü açıkta kalınca da işte böyle en ufak bir rüzgarda yaprakları dört bir tarafa dağılır gider. Ben çok söyledim ama lafımı dinletemedim.
Alo. Yusuf. O İdris denen herifin deposunda ne oldu? Çabuk bana olan biten her şeyi doğru dürüst anlat.
Bir sıkıntı yok Berat'cığım. Her şey kontrol altında. Zaten bizimle ilgisi yok olanların.
Ulan bizi bu heriflere niye bulaştırdın ya? Senin yüzünden Siraç, Zeliha, herkes beni suçluyor. Beni sorumlu tutuyor oğlum. Çabuk eve gel, konuşmamız lazım.
Aa, çok önemli bir randevum var Berat. Hayatta ekemem vallahi. Kusura bakma. Hadi sonra görüşürüz. Hadi.
Yusuf. Ulan şerefsiz, ulan adi herif. Eğer ben de sana bunun hesabını sormazsam bana da Berat Altındağ demesinler.